Bak. Ekranlarda Kur'an-ı Kerim'i sırayla açıklamalı biçimde milletimize, halka vermekte Saba Tümer görev alıyor.
Estağfurullah hocam.
Lütuf Allah'ın kime isterse ona veriyor. Evet, Fatiha suresi.
Önce bir okuyalım hocam.
İniş sırasıyla 5. sure. İniş sırasıyla 5. sure. Fakat Peygamberimiz bu sureyi Kur'an'ın anahtarı ve özeti diye nitelendirdiği için bakın bizim elimizdeki musaf tertibinde bu sure 1. sıraya konmuştur. 7 ayet. Evet.
Evet hocam okuyun, bekliyoruz. Hem okuyun hem de ondan sonra açıklamasını dinleyin.
Oku, sen oku, sen oku. Sen oku, sana okutacağım.
Hocam okurum da yani sizin okumanız daha güzel olur sanki hocam.
Oku bakayım. Oku canım, ben eskiden kurslarda filan sopa vardı elinde, oku derdi, pat bir sopada indirirdi hocalar. Allah hepsinin makamını cennet etsin. Şimdi sen oku bakayım, ben sopa vurmayacağım. Sen oku birinci ayeti.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd alemlerin Rabbi Allah'adır.
Oh ne güzel.
Rahmandır, Rahim'dir o.
Oku, şurayı açıkla de bana, açıklayayım.
Hocam işte siz okuyup siz açıklasın.
Ama sana okutacağım bunu.
<laughs> Tamam hocam okuyorum.
Ben okuyacağım. Ama önce sen okuyacaksın. Onu dinlemek istiyorum.
Rahmandır, Rahim'dir o. Din gününün maliki sultanıdır o. Yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Dosdoğru giden yola ilet bizi. Kendilerine nimet verdiklerinin üzerlerine gazap dökülmemişlerin, karanlığa şaşkınlığa sapmamışların yoluna.
Bakar mısın? Hangi dinin mensubu olursanız olun, insanoğlu bundan daha geniş kapsamlı bir dua nereden bulup da edecek? Bölge yok, ırk yok, o yok, bu yok, o din, bu din, o bile yok. Yaratıcı ve insan var. Ve şu ihtişama bakın. İlk iki kelime Allah'ın rahmet, acıma, bağış, merhamet ifade eden iki ismidir. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla.
Adeta şu deniyor. Kur'an, bu elinizdeki kitap, bir rahmet, merhamet kitabıdır. Bir rahmet ve merhamet kudretinin elinden gelmiş bir kitaptır. Tabi şu da denmek isteniyor. Bu kitabın müminiyseniz ve bu kitabı anlatacaksanız rahmet üzere iş yapacaksınız. Zebanilik yapıp sonra da din anlatıyorum diyemezsiniz. Zebanilere bile rahmet ve merhamet üzere konuşmanız lazım. Övgü kime? Alemlerin Rabbi olan Allah'a. Tekrar bakın 3. ayette. Rahmandır, Rahim'dir o. İlk ayet Besmele'de Rahman ve Rahim'i verdi. 3. ayette bir daha tekrar ediyor. Vurgu yapıyor, tekit yapıyor. Rahmet kavramına vurgu yapıyor. Kısa kısa aralıklarla daha Kur'an'ın başında rahmete vurgu yapıyor. Aman ha diyor. Bu rahmet ilkesini, bu rahmet mesajını bütün zerrelerinde hissederek bu kitabı oku ve anlat. Din gününün maliki sultanıdır o. Din günü son hesap günü. İnsanoğlunun kendine verilen hayat nimetinin hakkını verip vermediğinin hesabının yapıldığı gün. Bu hesabı kim yapacak? Cenab-ı Hak. Hiç kimse bu hesabı yapmaya kalkmasın. Dini anlatırsın ama din gününün maliki gibi hesap sormaya kalkamazsın. İleride göreceğiz. Kıyamet suresinde ileride hesap bizim işimizdir diyor. Sen anlat, kenara çekil. Hesap sormayı bırak. Din adına saltanat kuran zebaniler hesabı sormayı geçtik, azabı da kendileri yapmaya kalkıyor.
Hocam burada çok kısa bir ara verelim.
Bunların neresi?
Sizi dinliyoruz.
Sabah bir şey söyleyeyim mi?
Söyleyin hocam.
O kadar güzel okuyorsun ki Kur'an ayetlerini, ben duygulandım.
Sağ olun hocam. Olur.
Hiç evirip çevirme, hepsini okutacağım sana. Şunu da söyleyeyim, sen eğer yanlış okursan, ki okumasın Türkçesi çünkü, o yanlışına da Allah ayrıca sevap verecek, bil.
Tamam hocam, okurum ben memnuniyetle, çok da memnun olurum ama siz okursanız sanki daha iyi olur.
Sen okuman lazım. Ben kartoros sesimle okusam senin kadar etkili olmaz.
Tamam hocam. Bence sizin okumanız daha etkili olur ama ben
Kaçıncı ayette kalmıştık? Bir daha oku, şöyle bir dinleyeyim.
Fatiha suresini okuyoruz hocam. Rahman ve Rahim Allah.
Kaçıncı ayette kaldık?
4'te kaldık galiba.
Oku, oku, oku. Oku.
4'ten mi başlayayım? Neyse ben baştan alıyorum. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla.
Evet. Al.
Hamd alemlerin Rabbi Allah'adır. Rahmandır, Rahim'dir o. Din gününün Maliki Sultanıdır o. Yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Dosdoğru giden yola ilet bizi. Kendilerine nimet verdiklerinin, üzerlerine gazap dökülmemişlerin, karanlığa şaşkınlığa saplanmamışların yoluna.
Bu kadar güzel, bu kadar musikili, fonetik bir okuyuş. Bunu ben ihmal eder miyim?
Sağ olun hocam.
Okutacağım sana bütün Kur'an'ı Allah nasip edersin. Şimdi din gününün maliki sultanı, yargıcı, hayat nimetinin nasıl kullanıldığının hesabını soracak tek yargıç. Doğacak sonuca göre infaz yapacak tek savcı. Din adına ahkam kesenler insanlık tarihi boyunca Allah'ın bu sıfatını kullanmaya kalktılar. Dini de mahvettiler, insanlığı da mahvettiler. Dini anlatmak var ama hesap ve azap Allah'ın işidir. İnsanın bu iki yetkiyi kullanması söz konusu değildir. Evet, şimdi Kur'an-ı Kerim'in ruhu mesabesindeki buyrukların, mesajların verildiği 5. ve 6. ayete geliyoruz. Dikkat idile. Bu iki ayete çok dikkat edile. Kur'an'ın ruhu buradadır. Fatiha Kur'an'ın ruhudur diyor Hazreti Peygamber, işte burada. İbadetin ruhu bu 5. 6. ayettir. İbadetin ruhu, tevhidin formülü bu iki ayettedir.
Dinin ruhu bu iki ayettedir. İnsanlığın mutluluk reçetesi bu iki ayettedir. Neticede Müslümanlık dediğimiz değer de bu iki ayette saklıdır. Şimdi o iki ayete bir iyi bakalım. Orijinal şekliyle İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Yalnız sana ibadet, kulluk ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Dikkat edin, sana ibadet ederiz, senden yardım dileriz denmiyor. Düz cümle böyle olması gerekirdi. Yani na'budu iyyâke ve nesta'inu minke. Arapça düz cümle böyle. İngilizceden de biliriz, cümlede inversiyon yapılmıştır. Yani özne tümleç yer değiştirmiştir. Bu bütün dillerde, benim bildiğim Fransızca'da, İngilizce'de, Arapça'da böyledir. İnversiyon bir şeye vurgu ifade eder. Tekit, pekiştirme ifade eder. Yani biz we trust in God dersek ne demektir bu? Biz Allah'a güveniriz. Özneyi başa alıyoruz. In God we trust dediğimiz zaman yalnız Allah'a güveniriz, dayanırız. Özne ile tümleç yer değiştirdiği zaman bu inversiyon tekit ifade ediyor. Özelleştiriyor, pekiştiriyor ifadeyi. Burada da na'budu iyyâke dememiş, sana ibadet ederiz dememiş. İyyâke na'budu. Yalnız sana ibadet ederiz. Sadece sana ibadet ederiz. Bu sadece, sadeceler sistemi diyorum ben buna tevhidde. Ve bunu Maun Suresi adlı kitabımda anlatıyorum. Bu sadeceler, bu sadece sistemi ne demek? Şu demek. Allah'a ibadet etmek yetmez. İbadet yalnız Allah'a edilecektir. Allah'tan yardım dilemek yetmez. Yardım yalnız Allah'tan dilenecektir. İki şey var. İnsan çalışacak, yardımı Allah'tan dileyecek. Çalışacağım, efendilerimden yardım dileyeceğim. Onlar benim sırtımdan parsa çıkaracaklar. Efendilerinin canı cehenneme.
Sen varsın, bir de Cenab-ı Hak var kardeşim. Hayvan mısın sen? Seni Allah insan yaratıyor, sen birilerinin eline kırbaç verip birilerinin sırtına semer koymasına göz yumuyorsun ve sırtına biniyorlar. Ne efendisi ya? Ne efendisi? Efendilik varsa her birimiz efendiyiz. Yoksa her birimiz insanız, işimizi yapacağız. Şimdi burada bir şey söyleyeyim. Bak Allah Saba Tümer'i nelere vesile kılıyor.
Estağfurullah hocam, öyle şeyler söylemeyin, utanırım ben.
Şunu sana ne ya? Söylüyorum ben. Sen istemiyorsun, ben söylüyorum.
Tamam peki.
Hakkın. Çok iyi dinle burayı Sabah. Bütün Show ailesi ve Show TV'yi izleyen herkes. Herkes. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a, bizim peygamberimize efendim, efendim, efendim diye, seyyiduna, seyyiduna diye hitap ediyorlar böyle sık sık. Bir ara. 1, 2, 3, 5 birden duruyor ve diyor ki tamam yeter. Bana efendim diye hitap etmeyin. Efendi yalnız Allah'tır diyor. Başka kimsenin efendilik hak ve yetkisi yok. Siz neyi konuşuyorsunuz? Siz bunları yok ettikten sonra ne girip oralara duvarların arasına yatıp kalkıyorsunuz? Bundan nasibiniz yoksa o namazların size Kur'an tarafından lanet tokadı gibi geri döndürüleceğini hala öğrenemediniz mi? Her birinin 40 tane efendisi var. Siyasetten spora kadar, sinemadan bilmem neye kadar. Ondan sonra orada gidip 3-5 defa yatıp kalkmakla defteri kapatacağını zannediyor. Yazık. Feveylül lil musallin diyen Kur'an'dır, ben değilim. Kim için diyor onu?